Yani yalnızlığımı dindirecek biri var aslında.
Ha, öyle mi? Gençsin, olacak tabii.
Henüz açılmadım ama bir de bana biraz uzak gibi.
Böyle durumlarda mesafelerin bir önemi yok. Yol dediğin aşılır. Seviyorsan gidip konuşacaksın. Niye konuşmadın?
Ya beni reddederse?
Hiç korkma. Sen çok esaslı bir delikanlısın. Ben sana ön ayak olurum. Senin için elimden gelen ne varsa da yaparım. Kimdir? Nedir? Kimin nesidir bu kız? De bakalım hele.
Söylemeye çekiniyorum.
Çekinecek bir şey yok oğlum. Madem bana babam gibisin dedin, çekinme. Söyle. Bir çiçek, bir çikolata alırız. Biletleri de hallederiz. Gideriz. Ben babalık yaparım. Gideriz hep beraber. Kızı isteriz senin için. Senin ne kadar mert, delikanlı bir genç olduğunu söyleriz. Kimdir? Kimin nesidir? Neyin nesidir? Hele söyle bakalım. Kim bu kız?
Aslında siz onu tanıyorsunuz.
Öyle mi? Nasıl yani?
Sizin kızınız.